Trabzon'da şiddetli yağış sele yol açtı. Dört ilçe sular altında kaldı. Selin vurduğu Sürmene ilçesinde ise işitme engelli bir kişi akıntıda kayboldu. Aramalarda ayakkabısı bulundu ama kendisinden hala haber yok.
Evler, iş yerleri su altında kaldı. Geri, geri, geri. Çabuk geri, çabuk. Evet, şu anda kıpırdayamıyoruz. Araba araba suyun altında.
Dereler taştı, araçlar suya gömüldü. Sel ve heyelan sonrası bir kişi kayboldu.
Ayakkabısından başka bir iz yok.
Böyle bir felaket ilk defa başımıza geldi.
Trabzon'da Araklı, Sürmene, Arsin ve Yomra'yı vurdu sel. Evler, işyerleri, tarım arazileri sular altında kaldı. Heyelanda toprak nehir olup aktı.
Mahsur kaldık. Kepçe bizi buradan aldı. Karşı yola götürdü.
Araklı'da hastaneyi su bastı. Onlarca hasta ve personel acil servisten tahliye edildi. Sürmene'de sağanak sırasında evden çıkan işitme engelli Ali Kemal Demir bir daha geri dönmedi.
Camide namazı kılıyor, eve gidiyor. Taşkını gördüğü için herhalde dışarı çıkmak istiyor.
Ekipler kayıp Demir için seferber oldu. Arama çalışmalarında ayakkabısı bulundu.
Bir e, yığıntı içerisinde bir ayakkabı bulduk. Ayakkabısını ben zaten tanıyordum.
Ekipler ayakkabının bulunduğu bölgede yoğunlaşırken metrekareye düşen yüz altmış kilogram yağış sonrası ilçelerde ise son durum bu.